bilmiyorum. Çünkü sonraki görüntüler oradan çok bağımsız ama onu sonra anlayacağım herhalde. Sonrasında e, eski bir mezarlık görüyorum. Yani çok çok eski bir tarihe dayalı bir mezarlık. Çünkü mezar taşları böyle çarpık çökük yerlerde, işte değişik bir mezarlıkta oradan insanlar tekrar diriliyor, tekrar ayağa kalkıyor ve herkesin kolunun altında, bir kiminin kolunun altında, kiminin başının üstünde, kiminin ayağının altında e, kendi e, bir defteri, yani ama taş defter, yani normalde gördüğümde taş defter ama e, farklı bir sisteme geçiyor ve o sistemde o kolunun altındaki o taş defterler ufak bir e, hafıza kartına, flash belleğe dönüşüyor ve o sisteme oturduğu zaman uzay mekiği gibi, yani çok değişik ultra sistem bir merkeze gidiyoruz ve orada sanki hepimizin kayıtları açılıyor ama şöyle bir görüntü, buzlu bir cam, yani şeffaf böyle su gibi bir cam ve camın içi, cama yansımasında hem ekran görüntüsü var, yani yaptığım her şeyi orada görüyorum ve böyle altyazılı, hani bir film izlediğiniz zaman altyazılı çıkar ya, yani hem görüntü olarak hem de yazı olarak kanıtı bütün şeceremi döken bir sistem görüyorum orada.
Heh. Tamam. Ben bunu anladım ama size anlatırken gözümde tam da canlandırmak istedim. Hani bu görüntü, o taş, o, o. Bunları yeniden lütfen bana, hepimize yeniden anlatın ama ayrıntılı. Siz şimdi orada görüyorsunuz ya, bize aktardığınızda biz de aynısını görüyoruz zannediyorsunuz. O şekli, onu tam ayrıntılı bizim de gözümüzde canlandığına emin olarak anlatın lütfen. Ayrıntılı ayrıntılı anlatın. Mesela altyazı, o ekran dediğinizde altyazı nerede, ekran nerede, bunu böyle biz tam canlandıramadık.
Peki. Yani
Lütfen tam canlandıracağımız şekilde ayrıntılı ayrıntılı anlatın. Çünkü siz en güzel şekilde konuyu anlatıyorsunuz. En doğru görüntüleri anlatıyorsunuz. Ayrıntılı anlatın. Bizim için anlatacaklarınız çok önemli.
tamam. E, bütün insanların öldükten sonra tekrar dirilmesi olarak hayal ederseniz e, ben mezardan çıkıyorum.
Bir de baştan, aa, bu da değil, baştan anlatınız.
Bu şekilde anlatayım.
Baştan hani buraya bir yerden geldiniz, deniz kenarı demiştiniz. Öyle baştan ve anlatırken e, hiçbir yere atlamayın. Her yeri, her şeyi yeni baştan anlatın lütfen.
İlk başta gözümü kapattığım zaman, yani tamamen gözümü kapattığım zaman bir deniz gördüm ve denizin üzerinde bir yansıma, yani yakamoz gördüm.
Heh.
Ee, sonra birdenbire sistem beni bir mezarlığa attı. Ee, kocaman bir mezarlık ama çok eski bir mezarlık. Bu mezarlıkta taşların hepsi yamuk yumuk, yani şekilli.
E, yerlere devrilmiş. Sonra birdenbire o mezardaki herkes mezarın içerisinden çıkıyor.
Hı.
E, bir filiz gibi. Yani normal e, bir bedene bürünüyoruz ama şu anda bizim kendi et bedenimiz değil, ruh beden gibi. Çünkü en ufak en
Ha, biraz durun, durun. Şu an çok hızlı gidiyorsunuz. Çok güzel anlattınız. Biraz hızlı giderseniz yine ayrıntıları anlatma anlatmayabilirsiniz belki. Tamam.
az evvel çünkü ama tekrar ettiğim zaman oraya es geçmişim.
Ha, şimdi tamam, biraz daha ayrıntılı.
Mezardan çıktık sonra
Mezardan çıktılar ama ruhlarıyla çıktılar. Evet, böyle ayrıntılı ayrıntılı, acelemiz yok.
evet.
Haydi.
Yani şu anda baktığım zaman mesela onlara dokunmaya çalıştığım zaman böyle e, dokunamıyorum. E, ve ama o yani o canlılar birbirinin içinden geçebiliyor. Yani birbirine çarpmıyor, geçebiliyor. Bir delikten geçebiliyor, uçabiliyor. E, yani boyut ve şekil değiştirebiliyorlar.
Heh.
E, o şekilde görüyorum ama hepsinin de bir kayıtlı defteri var. Yani bir çipi var. Bu işte ben taş levhalar olarak gördüm onları. İşte mezarın, mezar taşının üzerinde yazar ya isim, soyisim, doğum tarihi ve ölüm tarihi.
Evet. Heh.
Sanki o doğum tarihi ve ölüm tarihi, yani o taşın içerisinde böyle açtığın zaman orada bütün hayat hikayen, yaptıkların, işte bütün her şey o.
İşte, heh, şu anda çok güzel, mesela ilk anlatımınızda bunu anlamamıştık. O mezar taşının üzerinde serlevhada doğum tarihi, ölüm tarihi ve ismi yazıyor. Onu açtınız mı? Nasıl oldu? Ve bütün ayrıntıları bize tek tek anlatın. Heh.
Şu anda mesela baktığım zaman o kollarının altında herkesin bir defteriyle gidiyor ya.
Evet.
Yani ama bu bir taş levha. O taş levhanın ne olduğuna baktığım zaman bu bana onların mezar taşını gösterdi. Mezar taşında isim, soyisim, işte doğum tarihi ve e, ölüm tarihi. Yalnız şunu ben ifade edeyim. Orada zaman kavramı yok. O mezar taşındaki o, o dilimi gösteriyor. Yani e, hani yaşadıklarını böyle mezar taşının içerisinde böyle sanki kafamı sokarsam e, içeriye baktığım zaman e, hani Hacerül Esved'in olduğu bir yer var ya, herkes kafasına böyle bakar, böyle içeriye bakar ne var.
Heh.
O taşı, yani taş, siyah bir taş olduğunu herkes görüyor, biliyor ama kafasını sokup içeriye bakmak istiyor. Sanki bir şey görmek istiyor. Burada da ben öyle o mezar taşına kafamı sokup içeride ne yazdığını merak ediyorum. Hani sanki orada kişinin hayat hikayesinin hepsini yazdığı, yani benim bakış açıma göre bir mezar taşı ama şu anda çok farklı bir mezar taşı. Oradan çıkan canlılar da benim gibi et ve kemik beden değil, tamamen ruh beden ve o ruh bedenler istedikleri gibi hareket edebiliyorlar.
Hı.
Ee, ve dediğim gibi hani iğne deliğinden bile geçebilecek e, özelliğe sahipler ve çok hızlı da hareket ediyorlar. Birbirlerinin içlerinden geçiyorlar. Böyle değişik bir görüntü.
Sonra ben e, o yani mezardan çıkış ve yolculuğa çıkış serüveninden sonra bir yer görüyorum. E, orası çok farklı bir yer. E, dev ekranın olduğu ama o ekran da böyle sıvı, e, şeffaf bir ekran, su gibi bir ekran. Yani tamamen her şeyi yansıtıyor en ince ayrıntısına kadar ve herkes yanında götürmüş olduğu o çipi, yani o çipe dönüşüyor. Hani mezar taşı dediğim o çipi bir okuyucuya geçiriyor ve bütün e, ekranda işte e, bir sinema filmi gibi yaşadık, yani yaptıklarının hepsi o ekranda çıkıyor.
Hı.
Yalnız sadece çıkması değil, orada kanıtlarıyla birlikte yazılar da var. Yani hani e, hem ekranda görüntü var. Mesela ben ne yaptıysam
Hı. Ekranda görüntü var, ben ne yaptıysam.
şu anda geliyor. Evet, telefonum çaldı hocam.
Tamam, evet.
Reddettim.
Ek- ekranda görüntü var, ben ne yaptıysam.
Tamam. Evet. Ekranda hocam alt yani yazılı ve görüntülü bir şey var ve benim e, bu dünyada yaptığım her şey orada kayıtlı.
Hı.
Yani kendi gözümle de görüyorum. E, herkes kendi ekranını görüyor, izliyor.
Evet.
O şekilde. Hı hı.
Daha da ayrıntı, daha da anlatın.
Yani bunları görüyorum hocam.
Hı. Daha da yeni görüntüler gelir, onları da anlatın lütfen.
Duyamadım.
Yeni görüntüler gelir, onları da anlatın.
Tamam.
Yeni görüntüler geldi mi?
Algılamaya çalışıyorum.
Tamam.
Ve orada herkes sadece kendi ekranına bakıyor. Ya e, hani bir sürü kişi var sanki, yani hani sayısız. Herkesin kendine ait bir ekranı ve kendine ait bir okuyucu. Yani o kendi götürmüş olduğu hayat hikayesi ve orada ekranda çıkıyor.
Tamam. Ve
Herkes kendi yaptıklarını ekranda görüyor ve
tamam. Şimdi şunu
eksiksiz, yani hiç iğneden her şey orada.
tamam. Lütfen gözünüzü açınız. Siz konuyu biliyor muydunuz? Yani ne sorduğumuzu biliyor musunuz? Remzi Hocam, konuyu duymuş muydunuz?
Refik Hocam tekrar eder misiniz?
Ha, siz konuyu duymuş muydunuz? Konunun ne olduğunu biliyor muydunuz?
Hayır hocam, konunun ne olduğunu bilmiyordum. Yani kanal oldum ama en başında e, siz hani konu konu açacağınız için en, en azından buraya gidebileceğimi tahmin etmiştim ama böyle muhteşem görüntüler göreceğimi asla tahmin edemem.
Peki konunun ne olduğunu tahmin ediyorsunuz? Yani konu sizce ne?
Konu ne? Ee, bizim kayıtlarımızın hepsinin olduğu.
Evet. Şuydu konu.
E, Levha-i Mahfuz muydu?
Evet, konu Levha-i Mahfuz'du.
Hı hı.
Ve sizden önce Tuğba Hanım Levha-i Mahfuz'u anlattı.
Hı hı.
Sonra Mehtap Aşut hocamız Levha-i Mahfuz'u anlattı. Siz de Levha-i Mahfuz'u anlattınız. Her şey orada kayıt altındaydı. Her şey orada kayıtlıydı. Bunu gördük. Ha. Şimdi arkadaşlar.
Peki hocam, en başta gördüğüm deniz, diğer görüntüleri hepsini tamam böyle anlayınca hemen levha-i mahfuz oldu. Tamam böyle hemen oturdu beynimde. Ama o deniz ve yakamozu çözemedim.
Tamam. Levha-i Mahfuz Sayın Hocam, bizim dört boyutlu evrenimizde değil, bizim evrenimizden ötede bir evren. Yani başka bir boyut. Sizin o gördüğünüz deniz bu dünyadaki deniz idi. Bizim boyutumuzdaki denizdi. Ve oradan yansımayla, bakın hemen yakamoz geldi, yansımayla götürdü sizi. Yansıma götürdü. Yani bu dünyada yaptığın her şeyin yansıdığı bir evrene götürdü sizi. Aynısını Tamara Hanım da gördü. Tamara Hanım da aynısını yaşadı. Hocam dedi, şimdi bir evren görüyorum. Yok, şöyle görüyorum dedi. Böyle portakal büyüklüğünde yuvarlaklıklar görüyorum dedi. İşte onlar farklı evrenlerdi. Ve sonra Mehtap Hanım da aynen sizin gibi gördü. Bak Mehtap Hanım ne dedi biliyor musun en başta? Hocam bir okyanustayım, çok büyük dalgalar var ve ben sörf tahtasının üstündeyim. Bu dalgalar beni nereye götürüyor? Ve şimdi evet başka bir adaya götürdü. Bu ada bizim yaşadığımız evren değil, bu başka bir boyut dedi. Onu oraya dalgalar götürdü. Siz de denizdeydiniz, yansıma sizi buraya götürdü. O gördüğünüz deniz bizim yaşadığımız boyut. Gittiğiniz yer Levha-i Mahfuz evreniydi, boyutuydu.
Ve şimdi soru...
Evet, o kayıtları görünce zaten ve ölü, öyle insanların çıktığını görünce zaten böyle bir ışık yandı, tahmin ettim.
Haydi bakalım arkadaşlar, biraz sonra o hani size lütfen Hülya Hanım hatırlatın dediğim konuya geleceğiz. Tamara Hanım işte birazdan o konuya geleceğiz dediğime birazdan geleceğiz. Şimdi Levha-i Mahfuz'un bu evrende yaşanan her şeyin kayıtlarının tutulduğu yer olduğunu gördünüz. Levha-i Mahfuz'la ilgili sorunuz var mı? O zaman şimdi şunu söyleyelim. Biz Levha-i Mahfuz'a bu bilgilerin nasıl gittiğini görüyoruz, anlıyoruz. Bu bilgiler nasıl gidiyor? Yani bizim beynimizin bir yerinde hafıza merkezi mi var? Hayır. Bizim beynimizin hiçbir yerinde hafıza merkezi yok. Eğer bizim beynimizde hafıza merkezi olsaydı, biz öldüğümüzde beynimizin nöronları da toprak olacaktı ya. O zaman ha- hafızamız da gitti, hatıralarımız da gitti. Hiç kimse bizim hatıralarımıza ulaşamayacaktı. Ama biz baktık ki hatıralarımızı hafızamızda bir, beynimizde hafıza denilen bir yer yok. Orada hatıralar falan birikmiyor. Biz iki yapıdan oluşuyoruz. Birinci yapımız fizik bedenimiz. Bu bizim fizik bedenimiz. İkinci yapımız da işte ruhumuz. Aynen şöyle, şunun içine koyduğum su bizim ruhumuz olsun. Bu bardak da, bu da bizim fizik bedenimiz olsun. Yarın bu fizik beden öldüğünde su tekrar geldiği yere gidecek. Ve su geldiği yere gittiğinde bilgilerini git, gittiği yere götürecek. Ruh nereden geldi? Beşinci boyuttan bu evrene geldi. Ruh burada fizik bedenin içine girdi. Sonra bu fizik beden ölecek. Ruh tekrar beşinci boyuta gidecek. Ruh gittiğinde bu dünyada ne yaşadıysak hepsini taşıyıp götürecek. Biz hangi rüyaları görmüşüz? Neler hayal etmişiz? Arabamızla giderken kaç kilometre hızla gitmişiz? Kaç defa frene basmışız?
Kaç defa kahvaltı yapmışız? Ömrümüz boyunca kaç ısırık peynir almışız? Kaç zeytin yemişiz? Kaç yudum çay içmişiz? Her şey, her şey, neler konuşmuşuz, neler konuşmamışız, neleri içimize atmışız. Bizim kırk altı yıl önce ayak tırnağımızın falan hücresi nasıldı? Bizim yirmi dört yıl önce falan gün filan saatte şuradaki saçımızın şu teline ne kadar oksijen gitti, orada keratin miktarı neydi? Berber hangi saçımızı ne kadar kesti, kaç defa kesti? Her şeyi ruhumuz gittiğinde oraya götürüyor. Dolayısıyla yarın fizik beden sorgu suale çekildiği zaman fizik beden istediği kadar yalan söylesin. Ruh diyecek ki hey bak şınk şınk kayıtlar burada. Tırırırın. İşte levha-i mahfuz ruhumuzun kayıtlarını götürdüğü yer. Tam da siz bunu söylemiştiniz. Dediniz ki bu bilgiler levha-i mahfuza nasıl gidiyor, nasıl kaydediliyor? Bu bilgiler ruhlarımız tarafından oraya götürülüyor. Ve bugüne kadar bilinçaltı hakkında dünyanın geliştirdiği, söylediği, konuştuğu her şey yanlış, boş ve yanıltıcı. Yok efendim yedi yaşına kadar olanlar bilmem şuymuş da buymuş da yalan, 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 yalan. Yalan ve boş. Zaten onlar yalan ve boş olduğu için gerçeği anlamaya anlamıyorlar. Onlar yalan ve boş olduğu için bizim hani bu çalışmalarımızda yapabildiklerini yapamıyorlar. Halbuki kendilerini kandırmaktan kurtarıp da ya işin aslı ne, bunu öğrenelim dediklerinde bizlerin vesile olduğu şifalara vesile olabilecekler. Bizlerin bu gördüğü, aldığı, duyduğu bilgilere onlar da ulaşabilecekler. Levha-i mahfuza ruhlarımız görüntüleri götürür, taşır. Ve biz hayatımızın hangi zamanında istiyorsak yaşadıklarımızı değiştirebiliriz. Daha doğrusu biz yaşıyorken şimdi kırk dokuz yaşına gelmişim. Ben artık hayatımı şöyle yapmak istiyorum, şu şekilde devam ettirmek istiyorum deriz. Kaderimizi artık yeni bir yönde ilerletiriz.
Bir hırsız artık ya ben hırsızlık yapmaktan vazgeçerim der. İyi bir insan olur, kaderini iyi bir insan olmaktan yana çevirir. Peki insanlar bütün kayıtların herkes tarafından görüldüğünü anlarsa, ne yaptığını anlarsa artık kötüler kötülüklerini azaltır. İyiler iyiliklerini çoğaltır. Evet, birinci konumuz neydi? Levha-i Mahfuz nasıl bir yer? Levha-i Mahfuz bizim yaşadığımız evrenden farklı bir evren. Bizim yaşadığımız evren yükseklik, genişlik, derinlik, üç boyutlu. Bir de şu içinde su var ya, bu iki kaşık su var. on beş sene sonra gelelim bu suyu bulamayacağız. Uçup gidecek. Ve on beş bin sene sonra geldiğimizde büyük ihtimalle bu bardak eskimiş, çatlamış, çizik olacak. Şekil değiştirecek. Ya da buraya bir elma bırakayım. beş yüz sene sonra geleyim, o elma ne durumda olur? Ya yerinde yerler uçacaktır ya da çürümüş, sadece böyle minnacık bir kum tanesi kalmıştır belki o elmadan. Yani zaman denilen boyut da var. En, boy, derinlik ve zaman toplam dört boyut. Biz bu dört boyutlu evrende yaşıyoruz. Ama bu dört boyutlu evrenimizin çok ötesinde bir evren var. Beş boyutlu evren. Orada imkanlar daha fazla. Ve orada bütün kayıtlarımız tutuluyor. Orada zaman yok, orada madde yok. Bütün ruhlarımız buradan oraya gidiyor ve ruhlarımız orada sonsuza kadar yaşıyor. Levha-i Mahfuz o. Şimdi gelelim Levha-i Mahfuz'a ruhlarımız neler götürür, nasıl götürür? Şimdi bununla ilgili konuşalım. Lütfen sorularınızı sorunuz, değerlendirmelerinizi